Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Profilo'nun yeni bin iki yüz bir Comfort serisi dokuz kilo çamaşır makinesi ile birlikteyiz. Makinenin kullanımı hakkında bilgi vereceğiz. Ee, şu an çok tercih edilen bir cihaz. Aynı zamanda kullanımı da kolay bir ürün. Ee, diğer Profilo çamaşır makinelerinde olduğu gibi orta bir program düğmesi var. Bu düğme hem sağa dönebiliyor hem sola dönebiliyor. Sizin yapmanız gereken bu düğmeyi istediğiniz programa getirip orada bırakmak. Eski çamaşır makinelerinde olduğu gibi bu program düğmesi makine çalıştıkça ilerlemez. Siz ekrandan süreyi takip edersiniz. Süre sıfırlandığında ekranda bir sesli uyarı duyacaksınız. Bu uyarıyı duyunca bu siyah çizgiyi sıfıra getirip makinenin kapağını açaraktan çamaşırlarınızı boşaltabilirsiniz. Burada bir program düğmemiz var. Bu düğme hem sağa dönebiliyor hem sola dönebiliyor. Ee, en başta anlatmıştım. Biz şu an için mesela pamuklar programını seçtik. Pamuklardan kastımız pamuklardan kastımız arkadaşlar beyazlar oluyor ve renkler oluyor. Yani hem beyazlarımızı hem renklilerimizi pamuklarda yıkayabiliyoruz. İki tane pamuklar programı var. Bir Eco kırk altmış, bir de normal. Eco kırk altmışta süre biraz daha uzuyor. E, dereceyi kendisi ayarlıyor. Fark ettiyseniz sıcaklık ayarına derece gelmiyor. Burada çamaşır makinesi ilk durulama suyunu kirli hissederse altmış derecede yıkıyor. Temiz hissederse de kırk derecede yıkıyor. Sentetik çamaşırlarımızı burada sentetiklerde yıkayabiliyoruz. Karışık çamaşırlarımızı, yani hem beyazlar hem açık renkliler e, varsa bunları burada karışık halde bir saat yıkan bir programımız var. Genellikle çamaşır makinemiz kapak açıkken ekrana ne kadar çamaşır koyacağınızı söylüyor. Sizlerin bu süreye uymanızı rica ediyorum. Aksi takdirde çamaşırlar e, yıpranabilir. Sürtünme yoluyla e, daha erken deforme olabilir. Delinmeler ortaya çıkabilir. O yüzden makine size kaç kilo çamaşır koyun diyorsa o kadar koymaya özen gösterin. Yünleri yünler programında yıkıyoruz ama yünlerin diğer yıkamalardan farklı olarak şöyle bir durum var. Makine yünlerde böyle iki üç tur döner, beş dakika bekler. E, bu bir arıza değildir. Buradaki amaç yünlere zarar vermemektir. Aksi takdirde yünlü çamaşırlar deforme oluyor. Normal çamaşırları yıkar gibi yıkarsa. Narin ipek çamaşırlarımızı burada yıkıyoruz. Burada bir tambur temizleme programımız var. Tambur temizleme programında e, genelde altı ayda bir makinenin içine yetkili servisten alacağınız tambur temizleme ilacını dökerekten makineyi boş çalıştırıyorsunuz. İçinde çamaşır yokken. E, bu sayede makine içindeki tüm kireçler, kirler e, hepsi temizlenmiş oluyor.
Koyu renkleri ve kotları burada yıkayabiliyorsunuz. Ayrı program var. Perdeler burada yıkanıyor. Yorganlarınız varsa yine yorgan programında yıkatabilirsiniz. Express otuz on beş. Normalde otuz dakikada yıkayacak. Ama on beş dakikada yıkasın derseniz ekrandan Jet Plus'a basıyorsunuz. Süreyi on beş dakikaya düşürüyor. Gömlek ve bluzları burada yıkıyoruz. Hijyende de genellikle iç çamaşırlarını öneriyoruz burada yıkamanızı. Şu an cihazımız kapalı. Diyelim ki biz beyazları attık içine ve pamuklar programına getirdik. Siz buradan programı seçtikten sonra ekrandan bazı ayarları da seçmeniz gerekiyor. Nedir bunlar? Sıcaklık ayarı. İsterseniz sıcaklığı otuz, yirmi, soğuk su, doksan şeklinde kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Normalde siz ayarlamadığınız zaman makine otomatik ayarlar. Sıkma devri bin iki yüz devir. İsterseniz buradan devri düşürebiliyorsunuz. Kaç devir isterseniz. Zaman erteleme şöyle. Ee, mesela makinenin yıkama süresi iki saat elli üç dakika. Ben bu zaman erteleme bastığım zaman ekranda dört aşı gördünüz. Bu şu anlama geliyor. üç saatlik program bu. bir saat bekliyor. üç saat yıkıyor. Toplam dört saatin sonunda program bitirmiş oluyor. Bunu beşe getirirsem, işte bu yıkama mesela üç saatlik bir yıkama. iki saat bekliyor. üç saat yıkıyor. Toplam beş saat. Yani bu kadar saat sonra bitsin diye ayarlıyorsunuz. Jet Plus bu makine dokuz kilo, dokuz kilogramdı. dokuz kilogram değil de beş kilo ve daha az çamaşır atarsanız eğer makinenize, o zaman jet tuşuna basıyorsunuz. Süreyi hem azaltıyor hem de beş kilo çamaşırı daha hızlı bir şekilde yıkamış oluyor. Siz de uzun süre beklememiş oluyorsunuz. İlave durulama. Normalde makine zaten kendisi durulamasını her şeyini yapıyor ama e, deterjana karşı alerjiniz varsa, bebek kıyafetleri yıkıyorsanız o zaman ekstra bir ilave durulama seçebilirsiniz. Ön yıkama. Şöyle göstereyim. Makinemiz normalde deterjanı her zaman sola koymanızı ister. Sıvı deterjan kullanıyorsanız bunu aşağı indirmeniz gerekir. Bu şekilde. Tozla yukarı kaldırmanız gerekiyor. Ama ön yıkama yapacaksanız eğer ekranın ön yıkama tuşuna basıp deterjanımızı hem sağa hem sola koymanız gerekiyor. Aksi takdirde her zaman sola koyacağız. Ön yıkama tuşuna basmadan iki tarafa koyarsanız ilk su alımında her iki deterjanı da makine içine akacaktır. Ön yıkama yapacaksanız sol tarafa toz deterjan koymanızı tavsiye ederim. Yoksa o da akıp gidiyor.
Yumuşatıcı haznesi zaman zaman çıkartıp temizlenmesi lazım. Şu gördüğünüz mavi aparatı suyun altına yıkayabilirsiniz. Sonra tekrar yerine oturtup takabiliyoruz. Ön yıkama istemiyorsak buna basmamıza gerek yok. Gördüğünüz gibi buradan bir ayar yaptık. Ekran isteğe bağlıdır. İstediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz. En son başta basıp kapıyı kapatıp içindekileri bir alayım. En son başlata basıyorsunuz. Çat diye makine kapağını kilitliyor ve çalışmaya başlıyor. Şöyle bir durum var. Makine hemen su almaz. Bilginiz olsun. Bir dakika boyunca kazan içinde döner, çamaşırları içinde açar. Ondan sonra su alıp çalışmaya başlar. Bu da bir arıza değildir ama bazı programlarda da hemen su alabiliyor. Onlar programına göre değişebiliyor. Şu an mesela yıkama esnasında bir çamaşır atmayı unuttunuz. Aklınıza geldi. Böyle durumlarda başlat tuşuna bir defa daha basarsanız makine kapağı hemen size açar. Arzu ettiğiniz çamaşırı içine koyarsınız. Kapatırsınız. Tekrardan başta basarsınız. Makine kaldığı yerden devam eder. Tabi su, su miktarı makine içinde yüksekse ya da içi ısındıysa kapağı size açmayacaktır. Çünkü bu tehlikeli bir durum oluştuğu için sizi korumak için kapağı açmıyor. Bunlar makine hakkında detaylı bilgiler. Umarım açıklayıcı olmuştur. Ee, kafanıza takılanları yorumlar kısmında belirtirseniz sizlere geri dönüş yapabilirim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir makine tercih ederseniz güzel günlerde de kullanın. Hepinize iyi günler.